Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine efsane bomba gibi bir arabayla sizin karşınızdayız. Bugün Kadir Sağlam'la birlikteyiz. Opel Tigra aracı. Türkiye'de yapılı olan çok nadir. Kendisi de zaten keşfeti esir almış burada. Bugün onu tanıtacağız. Önce siz bir arabayı tanıyın, ondan sonra röportaja geçelim.
А ты совсем меня не слышишь, это делаешь ты зря. Ну подойди ко мне поближе, я хочу, хочу тебя, что происходит со мной? Ты не хочешь замечать, ты мой кумир, мой герой. Я хочу тебя опять.
Arkadaşlar aracı gördünüz. Dediğim gibi efsane bir araba. Zaten sayılı var herhalde Opel Tigra olarak.
Doğrudur.
Yani bu modeli yapanlardan görmedim. Kadir abi de aracın sahibi, kendisi burada. Buralara kadar geldin abi, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Abi önce seni bir tanıyalım.
İsmim Kadir Sağlam. Sultan Gazi'de ikamet ediyorum.
Abi aracı gördük, video çekmek istedik. Sen de izin verdin, sağ olasın.
Doğru. Ben tabii.
Bu hafta bayağı bir yoğunluk zaten. Her hafta artık video atmaya başladık. Devam edeceğiz, bırakmamaya çalışacağım. Bayağıdır video atmıyordum. Aracı bayağı beğendim abi. Araç yapılı olarak sen mi aldın yoksa sen mi yaptın? Bunları bize biraz anlatır mısın?
Yok. Bunun tamamen her şeyi kendi şahsıma ait. Her şeyi. Yani farından tut tamponuna her şeyi bana kendime ait yani.
Aracın eski fotoğrafları var mı?
Var.
Tamam, siz ekranda görüyorsunuz zaten, sen bana atarsın.
Atarım.
Onlar görür. Yani komple aracın emeği sende.
Tabii bütün projesi kendime ait.
Peki tasarlama olarak yani böyle bir renk nereden aklına geldi, nasıl yaptın?
Tasarlama buradan hani reklam.
Ha, sıkıntı yok abi.
Politech Garaj Zahit abi.
Sponsor olursa hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
<laughs>
Bütün her şeyi, aracın tasarımı, rengi, her şeyi ben ona bıraktım. Ben aracı götürdüm, bıraktım. Dedim abi sana ait. Tamam dedi. Ortaya böyle bir şey çıktı en sonunda.
Bu arada arkadaşlar ben öyle daha demin söyledim hani sponsor falan. Politech Garaj sağ olsun bizi arada paylaşıyor. Kendisine buradan çok teşekkür ediyoruz. Yaptığımız, çektiğimiz araçların zaten çoğu Politech Garaj'dan çıkma. Bilenler bilir, Burak Uzun abi, Bumblebee, onun oradan hep Politech'ten çıkma o araçlar.
Aynen.
Yani işini iyi yaptığın sürece zaten ismin her yerde dolaşır.
Tabii.
Doğru mu abi?
Tabii. Orası öyle.
Yani araç komple Politech'te yapılma.
Komple. Komple Politech.
Hı-hı.
Başlangıç bitiş Politech.
Tamponların orijinal tamponları değil.
Yok. Tampon orijinal tampon değil. Tampon yurt dışı Mitsubishi Eclipse tamponu. Zaten custom yapıldı tamponları. Ön olsun, arka olsun, marshmallow olsun. Komple custom yapıldı.
Yani abi böyle bir arabayı yapmak nereden aklına geldi? Opel Tigra hani Türkiye'de bilinmeyen bir araç. Yani bilenler bilir de ben hani ilk defa sende gördüm bu arabayı.
Şimdi zaten önemli olan yapmayanı yapmak. Bugün hani örnek verecek olursak bir Golf, bir Honda, yani ne bileyim işte bir Megane Fluence olsun. Ya bunu herkes yapıyor. Hani biz dedik yapılmayanı yapalım. Ortaya da böyle bir şey çıktı.
Böyle bir proje.
Doğru.
Gerçekten güzel bir proje çıkmış yani.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Arkadaşlar siz görmediniz, videoda almadık zaten. Daha demin burada geldiğimiz gibi aracı temizlemeye başladık. Biri yanımıza geldi, öyle fotoğraf falan çekindi. Yani araç bilinen bir araç.
Tabii yani çoğu zaten hani piyasada da olsun falan.
Semtimizde olsun, Instagram'da olsun.
Ki zaten biz aracı yapalı yaklaşık bir 4 ay falan oldu. Yani 4 ay içinde araba çok güzel yerlere geldi yani.
Şöyle söyleyeyim abi, araçta yaptığın, sen stok halinden aldığın, yaptığın değişiklikleri bize biraz anlatabilir misin?
Aynen.
Yani ne yaptın?
Tabii.
Detaylı olarak birazdan inceleyeceğiz zaten. Sen yaptıklarını bize biraz anlat.
Tabii. Yaptıklarımız en başta ön tampon, far, ondan sonra renk değişimi, air, jant lastik, spoilerlar yani vesaire.
Değişen parçalar. Hı hı. Air var araçta.
Tabii.
Yani bir araçta ne olması gerekiyorsa modifiyede hepsi var.
Air'ımız canair yapımı. Ne olması gerekiyorsa ondan fazlası da var yani. Var.
Tesisatımız var. Zaten göreceksiniz birazdan, hepsini göstereceğiz.
Tesisatımız da var. Evet. Aynen öyle.
Abi jant lastikten başlayalım. Jant lastiklerin de bilinmedik bir jant lastik.
Tabii jant lastikler zaten custom üretim bir jant. Yani Türkiye'de zaten sayılı 6 takım ki İstanbul'da olmak üzere 2 takım var. 2 takımdan biri de ben de çok şükür.
Bir sen.
Lastik ebatlarımız 205 45 17. Farlarımız zaten yurt dışı farı. Bunlar Angel Eyes diye geçiyor. Ki ben bunların merceklerini de değiştirdim. Buradan atölye Semih Akşan abime çok teşekkür ediyorum. Bilet projektör yaptı bana.
Teşekkür ederim.
Yani aydınlatmamızdan da çok memnunuz.
Tamponlarımız
Tamponumuz dediğim gibi yurt dışı Mitsubishi Eclipse tamponu. Rengimiz zaten Politech Garaj.
Politech garajda. Peki neden kırmızı siyah abi tercih ettin?
Aynen öyle Zahit abim. Kırmızı siyah. Ya şimdi ben de zaten oldu olası bir siyah hastalığı var. Şimdi dedik siyaha da en güzel hangi renk uyar? Önce sarı düşündük.
Sarı.
Sonra dedik ki Burak abiden sarının patenti onda.
Burak abi.
O zaman dedik selamlar olsun.
Bumblebee buradan Burak abiye selam olsun.
Ondan sonra dedik ki siyaha hani hangi renk uyar başka? Dedik ki kırmızı. Zaten rengimiz hani normal bir renk değil. Işığa göre, geceye göre, geçişlere göre renk değiştiren bir renk.
Evet.
Hani dedik o yüzden öyle olsun. Sonra işte bu geçiş olayını düşündük. Dedik ki o zaman bu olsun.
Yani güzel de bir ambiyans yaratmış arabaya. Hoş durmuş yani.
Güzel oldu ya, hoş oldu.
Yani kaplama değil aracımız, boya komple değil mi?
Yok, boya.
Komple boya. Yani buradan kaplama olanlar düşünebilirler hani kaplama diye araç değil ama komple araç boya.
Evet, boya. Yok, aracımız boya. Evet.
Yani zaten bu arabanın eski haliyle yeni halini gördüğünüz zaman anlayacaksınız neyin ne olduğunu.
Arada çok fark var.
Yani aşırı fark var bu araba ve kaç ayda veya kaç günde bu hale geldi?
Evet. Bunun sadece kaportası, boyası yaklaşık bir 2-2,5 ay falan sürdü. Tabii ben her gün git gel git gel Zahit abinin biraz başını yedim. Öyle ama yani en sonunda çok güzel bir şey bize nasip etti Allah.
Kaç kere proje değişikliğine girdi abi araç?
Bu üçüncü projesi.
Üçüncü proje. Peki abi proje değişikliği düşünüyor musun başka?
Proje değişikliği yani Rabbim nasip ederse gelecek sene yaz için çok güzel bir projemiz var. Komple hani tamponlarımız olsun, kaporta olarak boyamız olsun, her şeyimiz komple sıfırdan değişip güzel bir projeye gireceğiz.
Farklı bir renk, farklı tamponlar, farklı jantlar.
Farklı renk, farklı tamponlar, farklı jant, kapılarımız yukarıya kalkacak. Yani hiç kimsenin yapmadığı bir şekilde bir ayna projemiz var. Yani ben daha önce ki bu kadar da araştırmama rağmen hiç görmedim. Yani gene görülmemiş, yapılmamış bir şeyi yapacağız Rabbim nasip ederse.
Yani araç TR'de tekti, TR'de tek olmaya devam edecek.
Öyle. <laughs> TR'de tek olmaya her zaman devam edeceğiz.
Abi Air'larımız biraz anlatabilir misin?
Air'ımız canair. Hasan abi buradan selam olsun. Yani yaklaşık sadece körükler için bir 3-4 günlü falan ayırdı bize.
Tabii ona da gene buradan Zahit abiye selam olsun.
Selam olsun.
Politech aracılığıyla Canair'de yaptığımızı dans modüllü.
Teşekkür ediyoruz buradan. 4 bağımsız değil mi Air'ın?
Yani yok, iki bağımsız, ön arka bağımsız, dans modüllü.
2 bağımsız. Ön arka.
Öyle güzel bir sistem.
Güzel bir sistem yaptılar. Buradan kendilerine de teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de teşekkür ederiz.
Aracımızda ufaktan bir tesisat var.
Ufaktan bir tesisat var, aynen.
Yapılı. Onu biraz anlatabilir misin?
Yani iki takım 20 santim var, bir takım 16 santim var, iki takım tweeter'ımız var, iki amfimiz, bir basımız var. Yani bize yetiyor, bizi doyuruyor.
Yani koyabildiğinizi koymuşsunuz bagaja.
Yani ama dediğim gibi gelecek sene projemizde çok daha güzel bir tesisatla karşınızda olacağız.
Aile aracı olduğundan dolayı.
Yani bunu çoğunlukla ben de kullanıyorum, babam da kullanıyor, kardeşim de kullanıyor.
Ha, aile aracı.
Dediğim gibi öyle işte.
Abi peki babada sıkıntı çıkıyor mu tamponlarda? <laughs>
Baba da biraz o titiz olduğu için çok havada kullanıyor ki havada kullanmak da Air'a biraz zarar veriyor.
Havada kullanıyor. Zarar veriyor, körükler full dolu olduğu için.
Aynen öyle. Ama genellikle çoğunlukla hep ben kullanıyorum yani.
Abi peki sana şunu soracağım. Sence Air mı coil mi?
Yani şimdi bu kişiden kişiye göre değişir.
Yani bunu her çektiğim araçta soruyorum.
Ama doğrudur.
Yani kimisi coil diyor, kimisi Air diyor. Sence Air mı coil mi?
Ya bence Air, neden Air? Şimdi coil'i bir kere indirirsin. Hani yüksek bir kasise geldiğinde arabanın asılı kalma şeyi var. Tamponu daha sert vurabilme şeyin oluyor. Yani benim için Air. Hani bir kasise geldiğinde istediğin gibi indirip kaldırabilme şeyin var. Hani bir yere gittiğinde arabayı indir kaldır uğraşma derdin yok. O yüzden Air.
Air'ı tercih ediyorsun.
Air.
Yani ben de bunu anlatıyorum zaten hep videolarımda. Bizim ülkemizde yollarımız, şartlarımız uygun olmadığı için coil'e, yani herhangi bir çukura veya tümseye geldiğin zaman coil her zaman sıkıntı.
Tabii. Tabii. Öyle.
Yani o yüzden Air her zaman elinde bir kumanda, indir kaldır olduğu zaman hem aracına zarar gelmiyor.
Tabii. Tabii.
Biraz pahalı olabilir ama yapacak bir şey yok.
Yani biraz pahalı ama değiyor yani. Hem görünüş olarak olsun yani vesaire vesaire.
Değil. Abi sana şu soruyu sormak istiyorum. Bütün çektiğim videolarda soruyorum.
Tabii.
Modifiye kelimesi senin için ne anlamı geliyor?
Şimdi çok klişe olacak biraz ama yani modifiye bir yaşam tarzıdır. Hani şimdi biz kendi yaşamımızı, kendi hayatımızı, hani sevdiğimiz şeyleri, renkleri olsun vesaire. Hani kendi arabamıza yansıtmaya çalışıyoruz. Yani modifiye, şöyle söyleyeyim ben. Biz Need for Speed'de zamanında W'ye çok sert bastığımız için bugün bu hale geldik yani.
Bu hale geldi.
Aynen.
Yani modifiye senin için bu anlamda geliyor.
Yaşam tarzı.
Yaşam tarzı. Zaten ben bunu her zaman söylüyorum. Yani arabana en ufak bir kalemle çizik bile atsan Emek verilen her şey güzeldir.
Tabii. Öyle yani benim için emek, en ufak bir sibop kapağı bile taksan yani o benim için bir emektir.
Bu benim, evet. Emek verilen. Belki kimsenin kimin hoşuna gitmez. Belki bu jant, siz izleyenler jantı beğenmezsiniz, tamponu beğenmezsiniz.
Tabii.
Hani herkesin zevk farkı farklıdır.
Yani orası doğru tabii.
Başkadır yani. Abi bizim için buralara kadar geldin. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Araçta en ufak dahi bir emeği geçen, buradan selam yollamak istediğim bir varsa.
Buradan tabii selam göndermek istediğim kişiler var. Buradan öncelikle Politek Garaj, Zahit abi, Zahit Bakal, Canair, Hasan abi.
Finally, I get a period of privacy. I'ma just fuck on it privately.
Buradan jant lastiği almamdaki en büyük destekçi Orhan, kendisi dostum olur, Orhan Topçu.
Doing straight up, ain't no hide and seek. Ay, ay, yeah, the sky is where I'm going up. The dedication is now showing up.
Sonra bazı arkadaşlarım Ömer Taş'tan, Cengizhan Sağlamoğlu.
Told I got 3 mil. Where the fuck's my deal? Ain't nobody took it serious.
Yani bunlara buradan çok çok selamlar yolluyorum.
Only because I'm dreaming big.
Zaten saydığı isimler bilindik isimler, tanıdık araç camiasının içinde.
Everybody's such a fake rat. I don't care about your chit chat. I just had to get my thoughts out.
Yani bu işler zaten hep destekli olur arkadaşlar.
Everything feeling so worn out.
Sen ona yardım edersin, o sana, bir yerde toplanırsın, ufak bir şey olur.
Never trusting you again.
Yani bu işler öyle.
Öyle orası tabii.
Bugün de geldik, senin videonu çektik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün de efsane bir aracımızı yine çektik her zamanki gibi. Daha fazla böyle araçların videosunun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Zaten bundan sonra teker teker her hafta videomuz gelecek. Daha güzel, daha kapsamlı, bunun kadar olmasa da efsane araçlarımız gelecek.
Ya Allah razı olsun.
Dediğim gibi kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Just wait till I make it. I can see you getting anxious. I exposed all of your faces. Never will trust you again, it's too dangerous. Tell them that I'm on my grind until I finally rise, until I finally fly, flying so high to the sky. I ain't just out of my mind. Yeah. You think you're stopping me, but in all honesty, you cannot fuck with me. I'm such a prodigy, making monopoly. Fuck your apologies. You ain't a part of me, me and my money team, we making millions on millions. Nothing is stopping me, bro, you cannot compete, we way too fresh.